Merhabalar çocuklar. Ee, şimdi sizlere paralel kenarın yüksekliğini çizme ve paralel kenarın alanını bulmayla alakalı soru modülünden sorular çözeceğim. O yüzden sizlerin de sınav yayınları soru modül altınızı sayfa yüz otuz beşi açmanızı istiyorum. Benimle birlikte soruları iyi takip etmenizi istiyorum. O yüzden birinci soruyla başlayacağız. Ben birinci soruya başladığım zaman siz durdurun, kendiniz çözmeye çalışın. Daha sonrasında videoyu açıp benim çözümümü dinleyin. Nerede hata yaptıysanız, nerede hata yaptınız doğruysa e, değerlendirin benim çözümümü de. Bakalım sizden farklı mı çözmüşüm. Bu şekilde soru çözümlerimi iyi takip edin. Şimdi çözmeye başlayacağız. O yüzden hep birlikte kalemlerinizi ve konu modüllerini, soru modüllerinizi hazırlayın. Hep birlikte başlayalım. Şimdi birinci soruyla başladık çocuklar. Paralel kenarın alanı. Şimdi paralel kenar alanı dediğimiz zaman devreye yükseklik de dahil oluyor. Çünkü neden? Yüksekliğini bilmem lazım ki o paralel kenarın alanını da bulayım. Bakın paralel kenarın alanı bu neydi? Hatırlayalım. Ee, zaten videolarımızda paralel kenarın alanını da anlatmıştık. O yüzden hatırlamak isteyenler, işte benim konuda sıkıntım var diyenler paralel kenarın alanı, paralel kenarın yüksekliğini çizme videosunu izlerse daha etkili olur. Şimdi birinci sorumla başlıyorum. Bakın paralel kenarım var. Burada bir dikdörtgenim var ve paralel kenarlarım var. Paralel kenarın alanı çocuklar bir kenarım veriliyor ve bu kenara ait yükseklikle çarpıldığında alanı bulmuş oluyorum. Şimdi birinci diyor ki soruyu okuyorum bakın. İlk önce soruyu okumakla başlıyorum. Kenarları demirden yapılmış, köşeleri hareket edebilen bir dikdörtgeni yukarıda verilen adımlardaki gibi bastırarak kaydıran bir öğrenci oluşan her adımdaki paralel kenarın alanlarını hesaplıyormuş bakın. Buna göre öğrenci kaçıncı adımdaki şeklin alanını daha küçük bulur? Daha küçüğünü istiyor size. Şimdi birinci adımda bir dikdörtgenim var. Dikdörtgenin alanı neydi? Kısa kenar uzunluğu ile uzun kenar uzunluğunu çarpmaktı. Şimdi çarpıyorum bakın. altı ile sekizi çarpıyorum. altı kere sekiz kırk sekiz santimetre kare. Bakın birinci adımdakini buldum. Geldim ikinci adıma. İkinci adım zaten neydi? Bastırarak diyor ki paralel kenar olarak hesaplıyormuş. Şimdi paralel kenarını bulacak olursam bakın kenarım sekiz santimetre ve bu kenar üzerine çizdiğim diklik beş santimetre. Yani diklik dediğimde yükseklik. O yüzden burada sekiz çarpı beşten kırk santimetre karede ikinci adımdaki paralel kenarımın alanı. Devam ediyorum burada. Üçüncü adıma baktığım zaman yine kenarım sekiz santimetre, yüksekliğim dört santimetre. Buradan sekiz kere dörtten otuz iki santimetre kare alanını bulmuş oluyorum. Ve son dördüncü adıma baktığım zaman yine çocuklar kenarım sekiz santimetre, yüksekliğim üç santimetre. Buradan sekiz çarpı üçten yirmi dört santimetre kareyi buluyorum bakın. Yani daha küçük olur dediği için baktığım zaman birinci adımım kırk sekiz, ikinci adımım kırk, üçüncü adımım otuz iki ve son adımım yirmi dört santimetre. En küçük olan dördüncü adımım Denizli. Evet, şimdi ikinci soruyla devam ediyoruz bakın. Sorularımız güzel, o yüzden iyi takip edin soru modülü altılarınızı. Yukarıda verilen A B C D paralel kenarının A B kenarına ait yüksekliğim kaçtır? Bakın yine kenarına ait diyor. A B kenarı burası mı çocuklar? Demek ki A B kenarı üzerine çizdiğim bir diklik olacak. Ne yapacağım? Ben buradaki D köşesinden A B kenarına indirdiğim doğru parçası benim yüksekliğim olmuş oluyor. Ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört birim. Çünkü her bir kare bir birime karşılık geliyormuş. O yüzden cevabım Denizli. Şimdi devam ediyoruz bakın. Yukarıdaki K L M N paralel kenarında T P ve K L diktir. Bakın yine diklik sembolüm var. Ne yapmış? Dik olduğunu söylemiş. Bu şekilde de yani illa köşeden gelecek diye bir şey yok. Şuradan da indirebilirim aynı. Bunu vurgulamak gerekiyor. Yani burada da aynı. Dikkat ederseniz. Ve paralel kenarda karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşitti. Bunu da unutmuyoruz. Ve karşılıklı kenar uzunluklarının birbirine paralel olduğunu unutmuyoruz. Şimdi e, bana diyor ki T P beş santimetre ve K L on iki santimetre. Bu paralel kenarın alanının kaç olduğunu soruyor. Çocuklar paralel kenar alanı neydi? K L kenarım on iki santimetre ve bu kenara ait yüksekliğim, bu kenar üzerindeki dikliğim beş santimetre olduğu için beş kere iki on, elde var bir, beş kere bir beş, bir de elde altmış santimetre karedir diyorum. Evet. Bakın ne yaptım? iki ve dördüncü soruları çözdüm. Şimdi devam ediyorum. üç ve beşinci soruyla. üç ve beşinci soruya baktığımız zaman yukarıdaki kareli zeminde çizilen paralel kenarın alanı kaç santimetre karedir? Bakın alanının kaç olduğunu soruyor bana. Alanı bulmam için bir kenarını bulmam lazım, kenar uzunluğunu bulmam lazım ve o kenara ait yüksekliği bulmam lazım. Şimdi çocuklar bakın buradan sayıyorum. on, on bir birim.
on bir birim buradan geldi. Hatta birim demeyelim çünkü her birine bir santimetre vermiş. bir santimetre dememiz daha doğru olur. Ve çocuklar şimdi bu kenar üzerine çizeceğim bir yükseklik gerekiyor. Ve buradan indirdiğim yüksekliği de bana vermiş olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz santimetrede yüksekliğim. O zaman paralel kenarın alanını ben nasıl bulurum? on bir çarpı sekizden seksen sekiz santimetre kareyi bulmuş olurum. Cevabım C şıkkıdır. Evet, beşinci soruya bakıyorum. beşinci soruda yukarıdaki A B C paralel kenarında verilenlere göre A E kaç santimetredir? Bakın bana A E'yi soruyor. Şimdi A E'yi bir bulmam gerekiyor. Doğru mu? Şimdi buradan dikkat edersen bu çok önemli. Hani güzel sorulardan karşınıza gelebiliyor. Şimdi çocuklar bakın paralel kenarın e, kenara ait yüksekliklerine göre yüksekliklerin uzunlukları değişebilir. Ama bir paralel kenarın alanı değişmez. Yani alanı hep aynıdır. Yani bir A B C D paralel kenarı verilmişse bana ben hangi kenara göre bulsam dahi alanının sonucu değişmez. O yüzden ilk önce ben şunu yapmak istiyorum. İlk önce şuradan paralel kenarın alanını hesaplayayım ki buradaki yüksekliği de alanın yardımıyla bulayım. Şimdi B C kenarını uzatmış, B C kenarına ait yükseklik altı ve B C kenarım on iki. O zaman benim alanım on iki çarpı altıdan yetmiş iki santimetre kare midir? yetmiş iki santimetre karedir. Bakın alanımı yetmiş iki. Şimdi ben demiştim ki paralel kenarda karşılıklıların uzunlukları birbirine eşit. Yani A B sekiz santimetre ise D C sekiz santimetre. Öyleyse artık D C kenarına ait yüksekliği bulabilirim. O zaman sekiz çarpı alanın yardımıyla bulabilirim. sekiz çarpı A E eşittir. Alanım kaçtı? yetmiş iki. Bakın yetmiş iki. Alan her zaman aynı demiştim size. yetmiş iki. A E'yi bulmak için ne yapacağım? yetmiş ikiyi sekize böleceğim. O da dokuz santimetredir diyorum. Cevap C şıkkı. Evet. Devam ediyorum. altı ve dokuzuncu soru var karşımızda. Şimdi bunları çözeceğiz. Şimdi çocuklar yine karşımda bir paralel kenar var. Bakın bu sefer de paralel kenarın çevresini vermiş elli santimetre. Benden istediği alan. Bakın bu da Karşınıza gelebilecek sorulardan. Şimdi burada baktığınız zaman çevreden yola çıkarak bir kere alan için gerekli olanları bulmam lazım. Alanı bulabilmem için tamam bir yüksekliğim var on iki. O zaman alanı bulmam için şuradaki A B'yi bulmam gerekiyor. Çünkü A B kenarına ait bir yüksekliğim verilmiş. Öyleyse hemen ne yapıyorum bakın. Çevreden yola çıkıyorum. Çocuklar C B on sa, C B on sa A D de on santimetre. Çünkü karşılıklar birbirine eşit. Aynı şekilde A B ile de D C eşittir. Çevre demek kenar uzunlukları toplamı demektir. O yüzden şu iki kenar uzunluğunun toplamı on artı ondan yirmi mi? elliden yirmiyi çıkarıyorum otuz santimetre. Bakın bu otuz santimetre iki kenarın, iki eşit kenarın toplamı mı? O yüzden otuzu ikiye bölerek on beş santimetre A B kenarını bulmuş oluyorum. Şimdi A B kenarı neymiş? on beş santimetre. O zaman hemen yerine yazıyorum. on beş santimetre. Şimdi buradan artık alanı bulabilirim. Çünkü neden? Tabanımı on beş vermiş ve kenar ona yani yüksekliğimi de on iki vermiş. O yüzden alan eşittir. Kenarım on beş çarpı o kenara ait yüksekliğim on iki. Yani on beş ile on ikiyi çarptığımda alanı bulmuş olacağım. on beşe on ikiyi çarpıyorum bakın. beş kere iki on, elde var bir. iki kere bir iki, bir de elde üç. bir kere beş, beş, bir kere bir, bir. Topladığım zaman çocuklar yüz seksen santimetre kare cevabını buluyorum. Bir sonraki soruları da kendinizin çözmesini istiyorum. Şimdiden sizlere başarılar diliyorum ve iyi günler çocuklar, iyi çalışmalar.